Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Yahu ne güzel döşemişsiniz mekanınızı. Keşke daha önce görseydik. Daha dekoratif bir hediye getirirdik. Versene Bedri. Kardeşimin hayatını kurtardığınız için size minnettarım.
Ne hediyesi, zahmet ettiniz.
Olur mu öyle şey? Bu şarap kadehi İstanbul Haçlılar tarafından işgal edildiğinde şehre giren İtalyan komutan Bonifacio tarafından içine Bizanslı kanı doldurularak içilen bir kadeh. Çok değerli ve önemli.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Ulan Bedri, tam size göre bir hediye getirmişsiniz. Hı. Milletin kanını için, tasını bize getirin.
Memati, biraz kibar ol. Tas mı o? Kadeh, kadeh.
İçi boş getirmişsiniz Bedricim tası. Neyse, olmadı kanı biz döker, içine doldururuz.
Şşt, şşt. Ne yapıyorsunuz? O kadeh kaç milyon dolar haberiniz var mı?
Siz olmasaydınız şimdi bu koltukta oturuyor olmazdım. Geçmişte aramızda tatsızlıklar oldu. Ama bundan sonra emin olun ki abim de ben de sizi öz kardeşimiz olarak göreceğiz.
Çok güzel konuştun Cemalciğim. Ben cenazede anlamıştım İskender Büyük'ün bir tatsızlık çıkaracağını.
Peki sizden ne istedi de vermediniz?
Ona yanıyorum ya. Sadece randevu. Eskiden çok yardımımız olmuştur kendisine. Biz ne bilelim devlete baş kaldıracağını asinin.
Celal Bey, yardım edip birilerini büyütüp büyütüp sonra memleketin başına bela olunca asi diyorsunuz.
Çetecilik makus talihi bu ülkenin. Devlet biraz imkan verince herkes ülkeyi kurtarma sevdasına düşüyor.
Celal Bey, <clears throat> size akıl vermek benim işim değil. Kardeşinizin hayatını kurtarmak aklımın ucundan bile geçmezdi. Size söyleyeceğim şey, bu ülkenin dinamikleri borsa kağıdı değil ki oynayasınız. Emin olun bu oyundan kimse karlı çıkmaz. Hele de siz.
Bundan sonra nasıl bir işbirliği yapabiliriz?
Sizinle bir işim yok gibi birliğim olsun. Kardeşliğe gelince, ben kan bağından çok, can bağına bağlı kardeşliklere inanırım. Canını kurtardıklarıma değil, canlarını verebileceklere ve canımı verebileceklerime kardeşim derim.